Umut, daha odun lazım mı? Eli korkak olanın çocuğu olmazmış. At geçsin. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekemiyordum. Ee, ormana geldik. Ormanda terasımızda yemeğimizi yapacağız. Biraz e, terası düzenledik. Odunları hazırlıyoruz. Ee, birazdan zaten yemeğin başına geçeceğiz. Umarım güzel bir video olur. Ee, elimden geldiği kadar e, sizlere güzel bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar e, bu odunlar şey değil. Ormandan kesiyoruz ama yaş odunlar değil. Gördüğünüz gibi hepsi ölü odun. İçi kurtlanmış. E, ormanı elimizden geldiği kadar korumaya çalışıyoruz. Böyle ölü ağaçları kesip değerlendiriyoruz. Ormanda çürüyeceğine e, işimize yarasın. Evet, e, suyumuzu demliğe dolduruyoruz. Hafiften de yağmur başladı. E, işlerimizi hızlı bir şekilde yaptık. Şöyle manzaramızda, terasımızın e, şeyi de var, balkonu da var ama balkonu daha yapmadık. Şöyle şuradan manzaraya bakabilirsiniz.
Hepsimiz nerede?
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Ee, patatesler arkadaşımız, daha doğrusu kartellerimizi e, doğruyorlar. Mustafa, bunları biraz daha ince doğrasan daha iyi. Çok kalın doğramışsın. Ee, kartellerimiz de soyuluyor. Et, etimiz de burada.
Şöyle abi şeyi alsana oradan, ayakkabılığı yerine koy.
Bunu mu?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, etlerimizi diziyoruz. Safa, şu tepsiyi biraz daha yüz yüzüne çıkartırsan. Etlerimizi, e, malzemelerimizi diziyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunlar da tökeyim mi için hepsini?
Dur az. Bunları dökeyim.
Her türlü et var.
Koyun eti, koyun kuyruk yağı, inek eti, patlıcanlarımızı ilave edelim.
Dök şimdi.
Ee, kartellerimizi ilave edelim.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş.
Hızımızı alamadık.
Acele etme ya.
Etleri tuz tökmediyiz herhalde.
Hı?
Etleri tuzladıyız mı?
Üstüne atarız ya. Üstünden tuzlayız zaten. Şer yavaş da.
Bir şey olmaz. Tök tök yap yap.
Hep kattın kardeş ama olmadı.
Oldu oldu.
Hadi acı biberini getir birini doğrak.
Evet arkadaşlar, bu da kuyruk yağımız. Biraz daha atayım mı Safa içine?
He, üstüne biraz at. O patlıcanlar ne?
Onlar da at. Onlar tabağa sığmadı, oraya attılar herhalde. Şöyle perde perde atıyorum. Bir perde.
At beş altı parça. Acı biberi ne ettim ki ben? Allah. Bak ben montumun cebine mi koydum?
Şöyle bir perde daha.
Allah Allah.
Şöyle bir perde daha. Safa bunu az daha küçüldü mü yoksa buna tamam mı?
Şöyle küçült ya. Doğru onları. Parçala doğru ya. Elimdeki biberler ne ettim?
Sanki şu taraflarda bir yere koymuştun ama. Evet arkadaşlar, baharatlarımızı atıyoruz. Ee, şu baharatlarımızı bir gösterebilir miyim kameraya güzelce?
Al bak göster bak.
Evet. Her çeşit baharat, her derde deva. Ee, arkadaşım güzelce atıyor. Bol at, bol. Bol baharatlı olsun. Elini korkak alıştırma. Eli korkak olanın çocuğu olmazmış. At geçsin. Ona umut. Tuz.
Her seferinde onu gibi. Zor aklıma geldi.
Safa bu iş sen de güzelce yap.
Biraz daha yaşar.
Ayağımdan otur. Evet arkadaşlar, fırına veriyoruz. Şöyle güzelce verdik. Tamamdır bunun işi. Ee, böyle bir saat kadar veya bir buçuk saat kadar pişecek. Sobamız da gürül gürül yanıyor. Evet arkadaşlar, yemek piştiği zaman e, görüşmek üzere. Öf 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 öf, yemeğe bakar mısınız arkadaşlar? Öf öf öf. Bu ne oldu böyle ya? Yeme de yanında yat. Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun. Ee, video tabi burada bitmedi. Ee, devamında kekimizi yapacağız. Keki yaparken görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, kekimizi yapıyoruz. Ee, Safa malzemeleri hazırlıyor. Aşçı başımız olaraktan. Yumurtaları gördüğünüz gibi tamamen organik. Hiç dağılma yok. Evet Safa, e, kekimizden hem yaparken bir de biraz daha e, tarif verebilir misin?
Evet, şimdi yumurtalarımızı kırdık, şekerimizi koyduk. Şimdi köpürene kadar çırpacağız.
Ya şeflik başka bir şey, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, e, istediğimiz kıvama geldi.
Evet, şimdi yağımızı dökelim.
Yağımızı ilave ediyoruz. Sen bunları yap, en son e, yine tarifini verirsin.
Evet Safa, tarifi baştan ver.
Evet, şimdi sütümüzü dökelim.
Süt, süt. Aha işte burada. Süt e, organik sütümüzdür. E, e, marketten alınma değil. Tamamen organik ineklerden sağıp getirdik direkt.
Evet, şimdi biraz karıştıralım böyle.
Karıştırırken tarifimizi güzel güzel verebilir misin?
Şimdi dört yumurta kullandık. Yaklaşık bir su bardağı şeker. Onları güzelce çırptık önce köpürene kadar. Sonra bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt. Sonra aldığı kadar unumuzu ilave edeceğiz. Kabartma tozumuzu ilave edeceğiz ve fırına vereceğiz.
Bu kaç kişiyi bu yeter bu yapacağımız kek?
Valla bizim dördümüzü anca doyurur ama gerisini bilemem.
Evet, e, unumuzu ilave edeceğiz arkadaşlar. Kaç bardak un ilave ediyoruz ya da kaşık bilmiyorum.
Aldığı kadar. Bunun bir ölçüsü yok. Yaklaşık on kaşık falan. Kıvamı gelinceye kadar. Kıvamı da biraz sonra görecekler zaten.
Arkadaşlar kıvamını aldı gördüğünüz gibi.
Evet, şimdi tepsimizi yağladın mı?
Tepsiyi yağlayacağız.
Tepsi yağladın mı Umut?
Umut tepsiyi yağla.
Suyunu dök lan.
Şunu şöyle bir kere daha yapar mısın? Şuna bir bak, şuna bir bak. Evet arkadaşlar, tepsimiz yağlanıyor. Güzelce döşüyoruz.
Evet.
Buna isteğe göre bir şey de eklenebilir mi?
Şimdi kakao ekleyeceğiz biz.
Başka ila bir şeyler de ilave edilebilir mi isteğe göre?
Yani ceviz, fındık içine artık ne istersen ekle.
Şöyle güzelce bir çırp.
Şunu salla dağılsın.
Evet arkadaşlar, tepsimize yayıyoruz.
Evet. Biraz şekilli olsun da.
Evet arkadaşlar, fırına verdik. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti.
Piştiğinde görüşürüz.
Gördüğünüz gibi.
Kokla bir kokla.
Ee, buradan seyircilerimize kokusunu e, şey yapamasak da gayet güzel koktu. Ellerine sağlık Sefacığım şimdiden.
Evet, şöyle koyalım. Umut sen kes bunu.
Evet arkadaşlar, kesim yapılacak. Şöyle şuradan da sayılarımız dolunacak.
Evet, bir de çayımızı dolduralım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kan kırmızı. Tavşan kanı diyebiliriz.
Ha bakayım. Evet, Mustafa da uyandı.
Evet, Mustafa da kekin e, kokusunu duyup hemen uyandı. Mustafa, kekim nasıl olmuş kekimiz? Beğendin mi kokusu? Mustafa'nın işi yemek olduğu için tabi.
Çayırım. Of.
Evet.
Hele verin de yiyeyim de bir hastaneye doğru bir gidelim. Akın akın.
Nasıl olmuş? İşte bu.
Sünger gibi sünger.
İşte bu.
Of.
Mustafa şöyle güzel bir ye.
Getir getir.
Yeme Mustafa'nın işi. Bu işte hemfikiriz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şöyle size manzaradan videoyu kapatacağım. Videolarımızı izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler.
Yumulun.
Görüşmek üzere.